Oğlunuz sadece damadımız olmayacak. Umut olacak bizim için.
Üstümüzden ağır bir yük kalktı. Sugna için aydınlık günler var önümüzde.
Sugna.
Anne lütfen bir şey söyleme. Dinlemek istemiyorum.
Sugna ben...
Bana bunu neden yapıyorsunuz? Neden?
Sugna, biz senin düşmanın değiliz. Senin için iyi olan neyse onu yapıyoruz. Bugün verdiğimiz bu karar hem senin hem de çocuğun için en iyisi. Bize güven. Çocuğun ve senin için en doğrusu bu. Lütfen bize güven kızım, her şey iyi olacak.
Güvenmek mi? Benim ne istediğimi umursamadığınızı bile bile mi güveneceğim?
Bak Sugna, dinle. Sandığın gibi değil. Çocuğunla bir başına nasıl yaşayacaksın? Bir eşe ihtiyacın var.
Hayır anne, hiç kimseyi istemiyorum. Çocuğumla birlikte yaşar giderim. Hiç kimseye ihtiyacım yok benim.
Sugna, beni dinle lütfen.
Anne, sana kimseyi istemediğimi söylüyorum. Evlenmek istemiyorum ben. Gerçekten benim iyiliğimi istiyorsanız asla beni evlendirmeye kalkmayın. Bu kararınızı asla yerine getirmeyeceğim. Asla.
Ama Sugna...
Anne dediğimi duydun. Israr etme. Ben kararımı verdim. Hiç kimse fikrimi değiştiremeyecek.
Şiyam herkesin önünde büyük bir cesaretle Sugna'ya evlenmek istediğini söyledi. Sugna'nın mutlu olmasını çok isterim. Söz konusu Sugna'nın hayatı. Onun mutluluğu ve geleceği söz konusu. Kızımın hayatı için bir umut belirdi anne.
Kimsenin buna engel olmasına izin vermeyeceğim.
Sugna'nın da mutlu olmaya hakkı var. Ben onu mutlu etmeye hazırım. Ben hemen Sugna ile evlenmek istiyorum. Onun hakkında bildiklerime rağmen onunla evlenmek istiyorum. Onu seviyorum.
Ailenle konuşup her şeyi anlattıktan sonra buraya Sugna'yı istemeye gelmelisiniz.
Tamam. İsteklerinizi yerine getireceğim ve babamı ikna edeceğim efendim. Sugna ile uygun koşullarda evleneceğiz.
Eğer Bay Madan bu evliliğe onay vermezse ve işler beklediğiniz gibi gitmezse bu evde bir daha benim kararlarımı bir daha tartışmaya açmayacaksınız. Unutmadan söyleyeyim, Sugna doğumdan önce Manda'ya Biku'nun köyüne gidecek.
Eğer Şiyan babasını ikna ederse sen de onay verir misin bu evliliğe?
Buraya oğlum için sizden Sugna'yı istemeye geldim. Sugna öz kızımız gibi saygı görecek hanımefendi. Ailemizin bir ferdi ve gelinimiz olacaktır artık.
Sakin bir şekilde düşün anne. Eğer Şiyam Sugna ile evlenirse ortada hiçbir sorun kalmaz.
Evlenir evlenmez Şiyam, Sugna'yı buralardan götürebilir. Biraz zaman geçince çocukla birlikte gelebilirler. Bence en doğrusu bu olur.
Bay Madan nasıl böyle bir şeyi kabul eder? Oğlunu, tek oğlunu hamile bir dulla evlendirmek istiyor. Bunu aklım almıyor. Kesin aklında başka bir şey var.
Hmm. Bu adam başka bir şeyin peşinde. Ama neyin peşinde?
Kesariya Balamu avo.